Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün sizlerle birlikte birazcık rahatlatıp böyle bıçak fasafisoyla bıçak kesmek gibi bir şeyler yapacağız. Ee, hadi bakalım, daha fazla uzatmadan oyuna geçeceğim. Her zaman dediğim gibi. Bıçak. Biliyorum. Mesela kimler yapmış? Enes abi yapmış. Oyun konsolu yapmış. Ondan sonra Selen Teksöz yapmış. Ee, bin derece kızgın bıçak versus Minecraft. <laughs> Hmm, oo, abi şunu izleyeceğim ben. Hadi bakalım. Seçtim arkadaşlar, şunu izleyelim. Tamam lan, beğenirim, merak etme. Kanalımız var yani. Tam gözükmüyor olabilir. Şimdi birazcık tamam.
Bıçak ısıttığı üç tane uçak işte, her neyse işte onun çakmakları falan var biliyorsunuzdur. Ee, onunla adam üç tanesiyle birlikte bir tane bıçak ısıtıyor. Bu.
Geçeceğim. <clears throat>
Bana tanıtıyor işte, bir tane bundan var diyor. Bunu böyle açıyoruz diyor. Bunun ucuna böyle çakmağı çakıyoruz diyor. Böyle. Ondan sonra böyle yanıyor diyor.
Oo.
Biz bundan üç tane bulabiliriz diyor yani mesela işte.
Şekil yanıyor. Üç tane.
Bu üç tane alacak. Bakalım ne yapacak. Yaktı baba hepsini. Yak yak ver ateş usta. Tamam. Hadi kardeşim başla.
Abi onlar ne lan?
Evet ilk e, sabunla başlıyor. Aa, yak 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 yak.
Öf abi. Yemin ediyorum bu çekilecek lan.
Abi bayağı bayağı rengi değişti yani. Yak abiciğim.
Öf.
Of sese gel.
Güzel yanmış.
Abi yakma şunu.
Çok iğrenç bir ses var.
Şu an bıçağın perti çıkmıştır.
Öbürünü de kestik. Sabunun kimyası bozuldu abi. Baksana şuna. Adam kimyasını değiştirdi ya. Abi çok iğrenç bir ses değil mi?
Abi çok iğrenç ses ya, adam haklı.
Yapma. Allah belanı. Yeter yeter. Bu da ee, masa tenisi topu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Masa tenisi topunu yapmaya çalışacak.
Patates topu. <laughs>
Bakalım nasıl. Ver usta ateşi.
Uy çok şekil.
Oha.
Abi pom pompin topunu böyle ya.
Yalnız arkadaşlar ee, diğer şeylerde direkt ikiye bölünmüşlerdi. Sadece e, böyle siyahlık miyahlık olmuştu. Böyle erimişti. Buna direkt yandı. Yani bildiğin alev aldı direkt, baksana.
Ne koyuyorlar lan içine?
Bildiğin alev aldı. Abi çok güzel bir görüntü değil mi ya?
Görüntü çok şekil. Adam izliyor, biz önden izliyoruz.
Uf, çok güzel bir görüntü ya.
Oyun konsolunuz aa, peynir, ka kaşar peynir.
Ee, bu ne? Bu yağa benziyor ya da kaşar peynire benziyor da büyük ihtimal yağ.
Kaşar peynir. Öf. Çok kolay kesildi lan.
Oha, anında kesildi.
Ha, ona bir de porsiyon yap.
Abi. Şuna bak abi. Ne hale geldi.
Uy.
Uy.
<laughs> Adam da aynısını dedi.
Ve... Tamam kardeş, sal artık şu. Ne hale geldi.
Abi şuraya görüyor musun ya? Kaşar peynir bıçağı oldu. Bir de şöyle hani e, nasıl, nasıl desem. Bir şey fasafisi olur ya, onun gibi oldu.
Yeter yeter.
Yeter dedim.
Ee, bu arkadaşlar post-it, yani yapışkan kağıtlar var ya, böyle yapıştırıyorsun böyle
Yapacağın kağıtlardan bu arkadaşlar. Ve duvara fasafisi. Seni seviyorum Asus. Asus da bu dediğim arkadaşlar yani. Çok iyi markasını dolabına yapıştır. Mantıklı. Bu.
duvara falan. O yani onda.
Adama bak. O direkt yanar abi. O direkt yanar, her kafaya yanar o direkt.
Kes babacık. Aa.
Yanmadı la.
Kes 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 kes. Bunu kesemedi yalnız çok fazla olduğu için. Ama yine kesiyor yani.
Aa, çakal yöntemini kullanacak şimdi.
Çok fazla var. Oha. Yalnız fark ettiniz mi? Dikey, yani düşey olarak kestiği zaman dik bir şekilde alev
Aynısını ben de söyleyecektim. Gördüğünüz gibi şurada böyle bıçağın ters tarafını koyduğu gibi alev aldı. Çünkü adı üstünde yani kağıt. Kağıt kesiyor. Böyle düz kestim mi bir şey olmadı. Ama yan kestim mi bir şey oldu. Yani fark.
alev almadı ama yan tuttuğu an alev aldı. Çok garip değil mi?
Ya garip. Adam da benim söylediğimi söylüyor. Aa, çakal.
Abi çok güzel.
Çakal bak, gördünüz mü arkadaşlar? Şuradan şöyle soktu bıçağı. Alev aldı direkt.
Bak yanıyor. Çekince yanmıyor. Çok güzel ya. Bak çekti. Yanmayı kesti. Soktu. Yanmaya başladı.
Şimdi yeter bunu izlediğimiz, çok fazla izledik.
Çok garip ya.
Oo. Abi onu izle, onu ilk, onu ilk önce izle. Arkadaşlar gez, geçmek zorundayım. Çok pardon. Ananas. Geç dedim. Geç geç geç. Kibrit nerede? Kibrit nerede? Kibrite gelene kadar kibriti de siz çok merak ettiniz biliyorum. Kibriti bulup kibrite getireceğim. Muz. Muz. O kibrit de burada. İşte arkadaşlar. üç dakika bekleyeceğiz. Öf. yüz tane var orada tam arkadaşlar. Oh my god. Gördünüz mü arkadaşlar bak. Dun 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 dun. Direkt bakın. Bıçağı değdirir değdirmez. Aa, yeniden başladık. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi challenge izledik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bay bay.